Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Cümleten selamun aleyküm. Sevgili Seferli Güvercin ailesi, bayağıdır video atmıyorduk. Sizleri özledim. Arada bir böyle bir boşluk veriyoruz. Hem yeni gelen arkadaşların videolara olan tepkilerine bakmak için, hem de kendi işlerimizi biraz e, yoğunlaştığı için onlara yönelmek zorunda kaldık. Daha önceki videolarda bu alaca doğanlar, atmacalar, bunlarla ilgili size e, birkaç tane video atmıştım. E, bugün size en tehlikelisini anlatmak istiyorum. Benim de kendim birebir e, tecrübe ettiğim, başıma gelen konularla ilgili e, kısa kısa bu videoda size bahsetmek istiyorum. Videoya geçmeden önce sevgili dostlar, bizim kendi ürünlerimiz olan iki yüz yirmi volt bit bitkisel güvercin gıda takviyesini abilerimiz, kardeşlerimiz sağ olsunlar tercih ediyorlar. Şimdi formülü biraz daha gelişti. Hem böyle göz sulanması vesaire, üst solunum, onlarla ilgili de e, formülünde biraz daha değişikliğe gitti firma. Şu anda mesela kullandığınız zaman beş gün içinde çok ciddi geri dönüşümler alıyorsunuz. Ee, uçum performans isteyenler, işte Adana besleyenler, bango besleyenler, oyun kuşu besleyenler, yarışma için kuş hazırlayanlar için özellikle Redline çok etkili. Goldline'ı, Redline'ı kür yaptığınız zaman muhteşem sonuçlar göreceğinizi, zaten Google'a da iki yüz yirmi volt bit yazdığınız zaman kullananlardan gelen videoları da izlerseniz nasıl değişiklikler olduğunu, kuşların bir anda nasıl değiştiğini, tüylerinin, uçum sürelerinin, işte sökülme hızlarının, taklayı hızlı çevirdiğinin hepsinin farklı şekilde e, değişik değişik videolarını Google'dan bulabilirsiniz. E, bizi tercih ettiğiniz için de hepinize teşekkür ediyorum. Sevgili dostlar, bugünkü konumuz alaca doğanlar, gök doğanlar nedir? Güvercinlere nasıl zarar verirler? Biz bunlardan korunmak için neler yapabiliriz? Bu gökdoğanlar acaba bizim kuşlarımızı neden tercih ediyor? Bunlarla ilgili kendi tecrübelerimi size aktarmak istiyorum. Şimdi sevgili dostlar, bütün bu ırkların içinde işte kartal, şahin, işte dağ kartalı, ondan sonra kerkenezler, işte kö-, çöl kartalı, gökdoğanlar, alaca doğanlar, bunların içinde benim gördüğüm kadarıyla hepsinin kendi klasmanı var. Hepsi farklı şeyler e, avlayabiliyorlar. Güvercinler olsun, tavuk olsun, işte geyik olsun, küçük kuzular olsun. Bunların kendi içinde böyle bir e, ayrımı var gücüne göre. İşte kartal çok güçlü, işte bir altı şahin var, işte ondan sonra gökdoğan vesaire. Bunların hepsinin kendi aralarında bir e, Kendine belirlediği bir av türleri var. Fakat günümüzde artık ben hani biz İstanbul'da oturduğumuz için söylüyoruz ama ben de kendim takip ettiğim için artık köylerde de olsun, şehirlerde de olsun gökdoğan popülasyonu çok yükseldiğini görüyoruz. Kendi kuş besleyen abilerimiz, kardeşlerimiz, dostlarımız var. Onların da başına gelen şeyleri görüyoruz. Ee, gözlemlediğimiz kadarıyla şu anda en tehlikeli tür gökdoğanlar ve bu gökdoğanların da en tehlikelisi sevgili dostlar dişi olanları. Özellikle de yavru zamanları. Ee, bu iki bin on beş o iki bin on beş yılı civarı işte Ataşehir'de besliyordum ben, Ataşehir Yeni Sahra tarafında. Şimdi yavruları alıştıracağım. İşte daha bir, bir sene önceden kestiğim ekelerin işte kanatlarını kesmişim. Onları çıkartmışım. Yavaş yavaş yavruları alıştıracağım. Yavruları uçuruyorum vesaire. İşte ikili gruplar, üçlü gruplar vesaire. Kuşları uçurmaya başlıyorum. Yavruların sersem dönemlikleri var sevgili dostlar. İlk alıştırmaya başladığınız zaman yavrular hep böyle bir sersem olur. Çünkü artık sizin e, kümesinizden çıkmış, sizin bölgenizi, haritayı ezberlemesi gerekiyor. Haritayı ezberlemesi için de bu kuşun önce kendi etrafındaki haritayı ezberleyip daha sonra birkaç gün sonra nefesini yaptıktan sonra artık yükseğe çıkarak komple sizin bölgenizi tanıması gerekiyor. Şimdi yavruları uçururken bir gün öğlen vaktiydi galiba. Yani bir ya da bir buçuk ya da iki civarı bir şey. Uçuruyorum böyle. Neyse yavrular artık alışmış falan, böyle çat çat işte göt atanlar, bel kıranlar var. İşte arada takla çevirenler var vesaire. Biraz yükselmeye başladılar. Ben de o arada muhabbet ediyoruz. Bizim Cem var işte çay falan yapmış. Bir baktım Gökdoğan böyle sağ çaprazdan kılıç kanat. Zaten biliyorsunuz yani Gökdoğan dediğim kılıç kanat en tehlikeli olan. Uçumu falan süper. Yani Allah çok yani muhteşem yaratmış. Ben onun hasta oluyorum uçuşuna. Kuşa dalışı da çok farklıdır. Böyle bumerang gibi geliyor. Bu böyle gidiyor yukarıya doğru yukarıdan ama sanki böyle bir şeye yetişecekmiş gibi böyle hızlı hızlı uçuyor. Neyse bu tarafa doğru gitti. Ben onu görünce tabii bir telaş. Yerdeki işte kuşlardan pırıltı yapıyorum falan. Yavrular insin çünkü hani içinde sersem olanlar var. Böyle çok daha böyle haritayı ezberlememiş olanlar var. Neyse bu işte kaç yavruydu tam sayıyı bilmiyorum ama sekiz dokuz tane atmıştım yani, kalabalıktı. Neyse indirdim, dört tane falan kaldı. Bu dört taneyi daha önce uçurmuştum. Onlar daha böyle tecrübeler. Dördü birden uçuyorlar.
Sevgili dostlar, o, o tarafa giden Gökdoğan bir baktım tekrar geliyor. Ama o kadar akıllı, o kadar zeki ki, yani sizin tahmin ettiğiniz, hani diyorsunuz, belki diyorsunuzdur yani. Ya geliyordu pat diyor, nasıl bu kuşu alıyor da nasıl şey yapmıyor. Sevgili dostlar, bir buçuk iki kilometreden alacağı kuşu zoomlayabiliyor gözüyle. Yani hedefini seçiyor. Yani o oradan dalmaya başladığı zaman öyle karambole geleyim dalayım yapmıyor. O aslında belirlediği kuşu, yani o sürünün içinde sizin uçurduğunuz yavruların olabilir, ekeler olabilir. Onların içindeki zayıf halkayı o gözüyle iki metre önceden, iki kilometre öteden zoomlamış oluyor zaten. Neyse, o tekrar geldi böyle. Kuşlar bu arada biraz yükselmişti, uçuyorlar. Tekrar böyle geliyor. Hava da güneşli. Böyle sağ tarafa doğru gitti. Böyle sağ tarafa doğru gidiyor. Ben onun tabii iriliğinden dişi olduğunu anladım. Ee, o dönem iki bin on beş yılında Ataşehir'de o profesyonel bir katildi. Gökdoğan, herkes bilir. Alt tarafı böyle koyu kahverengi. E, oyun kuşu besleyenler nudi rengini bilirler. Nudi rengini. Nudi gibi böyle alt tarafı. Üst tarafı böyle koyu kahverengi. Bir de böyle iri bir şey yani. Tam böyle bir avcı. Neyse, böyle gittiği yerden tekrar böyle geldi. Baktım güneşe doğru gidiyor sevgili dostlar. Yani güneş var. Güneşe doğru gitmeye başladı. Şimdi biz hani insanlar olarak çıplak gözle güneşe bakamayacağımız için neyse gittim hemen şeyden, arabadan şeyi aldım, gözlüğü aldım, gözlüğü taktım, şimdi izliyorum. Şimdi gözlükte de görüyorsun ama böyle güneşe doğru gidiyor. Neyse, bu ara ben tabii telaş olunca dedim ki yavrulara pırıltı vereyim, yavruları indireyim. Tabii pırıltı vereyim derken böyle hemen alttan böyle beş altı tane kuş kaldırmıyorsunuz yani. Çok hafif pırıltı vermeniz lazım. Neyse, aşağıdan pırıltı veriyorum falan. O ara tabii kuşlara gidiyorum. Arkamı bir döndüm. Yerden böyle sopayla hafif işte makaslı olanları falan pırıltı veriyorum. Bir yandan da tedirginim. Arkamı bir döndüm. Sevgili dostlar, kitlemiş ama nasıl geliyor biliyor musunuz? Yani füze mi desem, yoksa böyle işte sapanla taş çekersiniz atarsınız ya o hızla, o şekilde geliyor böyle. Bir baktım yavrulara kilitlenmiş. Ben alttan tabii pırıltı veriyorum falan, bir yandan ıslık. Islık çalmanızı çok isterim ama ıslığı düzgün ve yüksek sesli çalmanız lazım. Islık onları etki edebiliyor. Tabii nasibinde varsa mutlaka alacak ama ıslıktan gerçekten bir irkilme oluyor. Özellikle böyle tam böyle alırken ıslık çalarsanız o ara bir bocalama, kuşu kurtarma ihtimaliniz oluyor. Birkaç sefer onu ben tecrübe ettim. Birkaç sefer kurtardığım kuşlar oldu yani.
Neyse bu kapatmış geliyor böyle. Yavrular tabii önce sevgili dostlar yavruların altından geçti. Şimdi bunu neden yapıyor Gökdoğan? Çok akıllı olduğu için alttan geçiyor ki kuşlar yukarıya doğru çıksın. Şimdi bu yukarıya çıktıkları zaman kuşların üst katmanda nefesleri de açılacak ama orada yakalama, yani daldığı zaman mesafesini daha fazla uzatıyor. Yani yere yakınken dalsa bir kere dalacak, ikinciye sorti yapacak, hemen kuşlar yere inebilir. Ama gelip altından girip ya da altına böyle gelip yuvarlak çizerek onları yukarıya çıkartmasının amacı ilk sortide alamazsa dönüp gelecek bir daha yapacak. Dönüp gelecek bir daha. Çünkü yüksekte olduğu için en azından bu almanın oranını arttırıyor. Bunu tespit etmiştim. Ondan sonra zaten dedim ki ya ne kadar zeki bir kuş yani. İnanılmaz zeki. Neyse yavrular uçuyor. Bu geldi altlarından geçince yavrular telaş yaptı, yukarıya çıktı. Ben tabii aşağıdan pırıltı veriyorum. Baktım olmuyor. Artık çat çat kuş atayım dedim. Neyse böyle çok yükselmeyen çat çat kuşlardan aldırdım. Bu altlarına girdi sevgili dostlar. Kuşların altında dönüyor. Yavrular da telaş yaptı, yukarıya gidiyorlar. Ama saldırmıyor. Yani kuşlara bir hamle yapmıyor. Neyse kuşlar yükseldi. Bayağı bir yükseldiler böyle. Bastı tekrar güneşe gitti sevgili dostlar. Yani bu gerçekten YouTube için, hani sizler için de büyük tecrübe olsun diye aktarıyorum. Yaptığı taktik, ben hani şok içerisindeyim. Yani böyle bir şey yapacağını ben hiç, hani arkadaşlar bizim Ataşehir'deki arkadaşlar anlatıyordu işte ya çok kurnaz, işte geliyor alttan giriyor, üstten giriyor, kuşları yükseltiyor, yukarıda vuruyor, alıyor vesaire anlatıyorlardı ama ben o zaman böyle canlı canlı tecrübe ettiğimde yaptığı taktiği çok iyi izlemiştim. Tekrar sevgili dostlar güneşe gitti. Bu arada kuşlar da yükseldiler yukarıdan. Neyse biz aşağıdan tabii pırıltı veriyoruz falan. Tekrar gözlüğü taktım. Göremiyorum çünkü gittiği yeri. Güneşi kendine kalkan yapıyor. Biliyor ki kuşlar da göremeyecek. Çünkü o güneşe gidip arkasını dönüp onun böyle bir kilitlenmeden önce bir kanat uçlarını, sağ sol kanadını böyle ufak ufak kırpmaya başlıyor. Yani yavaş yavaş böyle kendini rüzgara bırakıyor. O şekilde duruyor. O anda şey yapıyor yani, işaretliyor kuşu. Neyse işte ben aşağıda kuşlara şey yapıyorum falan. Bir baktım geliyor. Tekrar kitlemiş. Ya o gelişi çok güzel. Yani böyle bir şey yok yani. Bir yandan da diyorum ki durayım izleyeyim ama şimdi yavrularda da merak ettiğim var. Bir ağız yavru görmüşüm. İkinci ağız yavrularda görmek istediğim kuşlar var. Yani hani daha üstüne ne koymuş falan. O yüzden de böyle çok hani oturup izleyemiyorsun. Hani sonuçta o kuş alacak, ben tekrar yavru alacağım vesaire. Bir zaman geçecek. Neyse ıslak ıslık çalıyorum vesaire. Sevgili dostlar ilk önce yaptığı şey O dörtlü grubu dağıtmak oldu. Saldırma amaçlı yapmadı ama onu. Uçuyorlar ya yavrular yüksekte. Geldi böyle ortalarından bir geçti. Bir tanesi oraya, bir tanesi oraya, bir tanesi oraya. O dört taneyi bir ayırdı. O güneşteyken işaretlediği mavi yavrunun peşine gitmeye başladı. Yani o kuşu o dördünün içinden, ilk uçurduğumdan sekiz dokuz tane uçurmuştum ya. O sekiz dokuzun içinden bile o dörtlü uçan yavrunun o maviyi işaretlediğini o anda anladım. İşaretledi kuşun bir peşine verdi. Ben tabi ıslık. Yavru zaten hani biraz biliyor ortalığı ama çok fazla uçmamış yani. Sonuçta biraz biliyor. Yeri yerine geliyor, iniyor. Kalkıyor, çat çat yapıyor, işte göt atıyor, daha yeni takla atıyor vesaire. Neyse yavruyu kovalıyor falan. O ara üç tanesi var. Ben de aşağıdan pırıltı veriyorum. Üç, üç tanesinden işte bir tanesi geldi indi. Diğerin bir tanesi o tarafa gitti. Bir de o tarafa gitti. Şimdi bu kuşu kovalıyor ya arkasından. Kovalıyor ama çok fazla yaklaşmıyor kuşa böyle. Yavruyu